Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Oha çok uzak lan, bu gitmez ki. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerleyiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. 60 FPS. Gitmedi. Süzül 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 süzül. Önümüzde dörtlü var. Süzülüyorum. Girip direkt hızlanalım. Yapacak bir şey yok. Fıçı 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 fıçı. En arkaya gidebiliriz. Köpek balıklarının oraya.
Marked a location.
Balina mıydı? Köpek balığı mı? Neyse onların oraya. Oğlum adam sen nasıl düştün oradan reis ya?
Marked a location.
İki kişi daha var.
Marked a location.
Bende sis bombası var diyor adam. Nereye gitmiş ya? Gelelim gel. Dın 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 dın. Bak şimdi buraya inerim, adam iner gelin dibime.
Marked a location.
Bak yine kar verdi ya. Kim var gelen dibime? Mami sen geliyorsun, gel gel. Gel düşme gel.
Marked a location.
Ah! Oğlum. Kim vurdu beni Mami?
Marked a location.
Şuralardan bir yerden vuruyorlar ha. Doğru mu? Ben buradayım. Aa yok lan, buradaymış adam. Tam karşıda. Aynen Mami. Nereye atlayacağız lan? Bloom Booster. Evi açmışlar Bloom Booster'daki. Neyse yapacak bir şey yok. Atla.
Help!
Ah be Mami be. Açmamışlar.
Çıkıyorlar ya. Bir de aniden çıkıyorlar.
Aynen aniden çıkmasalar belki hani ufaktan bir şeyler şey olabilir ama bir anda çıkıyorlar.
Help!
Ufaktan bir mermi atacağız.
Herkes tırsıyor. Ne atacağız mı?
Ufak bir mermi atacağız.
Kar aldık. Bakalım. Burada neler olacak? Ne evet lan? Ne konuşuyorsunuz kendi aranızda? Bakayım.
Aha. İkinci mi diyecektim, ilkiymiş, tamam. 4 bıraktım buraya.
Buz alırım.
Oo, bayılırız. Sen misin? SKS var burada. Mami senin ayak sesin nasıl geliyor lan öyle?
Nasıl geliyor?
Düşman şeysi gibi. Yok bak bir şey var burada. Neredesin reis?
Bot bot.
Marked a location.
Basal. Baba manyağa bak.
Lan bot bile aniden tutuyor.
Burada da 3 var, 6 var. Hangisini istersen. Neyle basıyorsun kral?
Onlar bana pek yaramaz.
Oğlum sana ne lazım? 4 mü?
Dört getir bana.
Aldın o zaman oradakini.
Evet.
DP var burada. M4. Sarraf neredesin sen? Sarraf burada mı? Oo, buralar açılmış.
Marked a location.
Gidiyoruz. Öyle bassanız arada bir paylaşın ki bak millet gelsin. Oo, buralar komple açılmış ya. De burada botmuş. Kutu açılmamış. Ay kar bırakıyorum buraya. M4 al. Şey lan o ne lan? Niye almıyorsun? Şimdi seni şurada alalım. Seni basalım. Tamam. 6 var. Reo Gaming. Oğlum
Abi bot var şurada.
Marked a location.
geldim. Bu nerede? Orada.
Şurada işaretlediğim yerde bana doğru geliyor.
Aman. Lan ne vuruyorum ha. Aha biri indi lan. Oğlum. Ödümüzü patlatıyorsun. Aha adam indi, adam indi, adam indi.
Marked a location.
Tamam.
Koş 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 koş. Oraya bir de tepemizde biri var.
İnşallah denk gelirsek. Söz vermiyorum. Sağa mı indi lan o? Aa, çatıda çatıda. Oh! Çok iyisin. Aşağı. Aa, düştü mü lan o? Arkaya atladı galiba. Oğlum o da bana attı lan. Aa, biri de şurada.
Marked a location.
Ben kit basıyorum. Dikkat edin. Biri geldi lan.
Help!
Evladım, güzel evladım. Oo. Şuradaki bot.
Marked a location.
Oradaki de arkada. Bir tane yedi. Tamam, onu da çektik.
Ben bir çatıya çıkayım öyle, belki oradan görürüm.
Anam arkaya geldi. Aa, burada burada.
Marked a location.
Lan tüh.
Don't give up.
Mami.
Your teammates can still recall you.
Mevzu anlaşıldı biliyorsun. Aa bak, o giden çakal bot kıyafeti giymiş, bot değil. Ondan bir tane daha var. Arkadan gelecek şimdi. Aynen. Biz kötüyüz. Aynen.
Marked a location.
Adam şurada mı?
Yok işte o sola gitti ya oradaki. Bak o arabayı alıp gitmen lazım ama nasıl gideceksin? Ya da param var mı?
Marked a location.
Ben şöyle arkadan dolanırım.
Adamlar orada. Bir de senin arkanda var şu anda. İşte o adam nerede bilmiyorum. Aa bak orada. Çok iyisin de biri daha geldi Mami.
Kaldırmaya gideceğim.
Güzelim onu öldürseydin ya da neyse, tamam hadi. Hadi sana bıraktım. Ne yapıyorsan yap. Ha, araba var. Oo çok tatlı. Benim aslında o kutuma tekrar inmem lazım ya.
İyi olur. O adam lootlayıcı.
O da benim loot'u aldı işte. Sende ping mi var? Adam var, adam var, adam var.
Awesome.
Kaç oradan, adam var. Mami adam var. Solunda şu an senin tam. Adamsın.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Çıkıp çıkıp gelin. Çıkıp çıkıp gelin. Oğlum o onu kurtarmış mıdır? Mami sana kill geldi mi? Ya da neyse arabayla gider alırız ya.
Yok.
Yapacak bir şey yok.
Geldi geldi geldi.
O bu değil. Bir öncekininki.
Geldi. Evet geldi.
Oğlum niye demedin? Oraya atlardık ya. Sarraf atla gidelim. Atla. Kutuları alıp gelelim. Ha biz gidiyoruz oraya. Sende aşırı ping var Mami şu an.
Tamam siz önden gidin de. Evet.
Fark ediliyor.
Yüze yakın şu an.
Sarraf ben burada atlıyorum. O doç o doç mu? Bana mı öyle geldi?
Gerçek olabilir abi.
BTB yazıyor ya. Hani
Araba var.
lan vicdansız benim şeyleri çalmış. Aa yok hiçbirini almamış.
Help!
Mami niye ettin Mami?
Ya. Güzel. Lan bir adam baydım o da.
Marked an enemy's death crate.
Şimdi ben de seni gidip kaldıracağım inşallah. Sen nereden bayıldın Mami?
Abi o kayanın oradan.
Geri kaldırmaya gidiyorum ben seni. Ben öleceğim yoksa şimdi çünkü.
Tamam.
Bakayım kimse yoksa. Sarraf atla Sarraf. Atla. Canım yok.
O canavar kamyonun orada baygın vardı. Kendini kurtarmıştır o şimdi.
Boş ver. Bırak kaldırsın gelsin. Aa adam var. Var mı ben göremedim. Ama çok kötü kasıyor şu an.
Vardı herhalde.
Var. Allah kaç kaç kaç. Ah! Lan adamda P90 varmış ya. Ah tuh. Lan o kadar geri gittik bir de ya. Bu ne de kardeşim ya? Bir yüzümüz gülmeyecek mi lan bizim? He. Efendim ha aleykümselam canım hoş geldin. Oğlum ne güzel killer vardı lan. Çok tatlı killer var. 4-5. Yani 4 bende 6 onda. Şimdi ben lobi. Ha burada var. Sarıyla işaretledim. O değil.
Bura boş mudur dersin? Boş olabilir. Boşsa in kaldır baba. Neyse gittin.
Buradan mı kaldırayım?
Boşsa kaldır. Ben boş değildir diye dedim de. Galiba boş.
I'm recalling a teammate.
Ama bak o mızrak bana da çıktı.
Thanks.
Büyü büyü. Ne kadar büyü.
Ha burada M416 var amca.
Geliyor. Bodoslama daldım vallahi şu an. Ha biz ölmedik değil mi lan hiç? Aa, aslında şimdi sarı yere gidersek bir hakkımız daha oluyor mu ki? He?
Onu bilmiyorum ki. Nasıl? Aa, harbiden ha ama ya kapandı lan orası.
Öyle mi dersin?
Alan dışına kaldı ya.
Olabilir, mantıklı. Bot.
O ne lan? Gel vur amca.
Nerede lan?
Burada burada.
Aman kaskı maskı düştü, bir şeyler oldu oradan. Reklamımızı da yapıyoruz M4 ile vurduğumuzda. Ne dürbün olur 2x. Şurada neler var? 4 verdi lan. Ver bir de kar. Yüzümüzü güldür. Ver kar. Olmadı ya. Ver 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 ver. Ver ver.
Aa şuraya drop düşmüş amca.
Düşman görüldü.
Drop düşmüş oraya bak.
Nere?
Buranın arkasına gördün mü? Bak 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 duman tutuyor.
Ha gördüm gördüm. Gidelim mi nedir? Hemen gidelim. Beni unuttun ama olsun. Drop'a mı?
Gel drop'a gidelim ya.
Geliyorum geliyorum. Dibindeyim. Adam var orada. Ninja katıldı diyor. Oğlum bura niye göstermiyor? Bilgisayar da sat.
Öyle bir yere atmış ki tam yolun ortasına ya.
Oo sen gittin. Sen git bir bak, git bir bak ne var içinde.
Ha MK var. 3 seviye full 3 seviye gel. Benim zaten her şey 3'müş bu arada. Hayret.
MK'sı alırım.
MK var var.
Tamam aldık baba. Kaç? MK'ya 4'ü takan mı? Lan.
Sanki burada adam mı gördüm, bana mı öyle? Baba sen neredesin? Sen oradasın. Bakalım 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 bakalım.
Aa burada 4x var amca, gel aldım ben al.
Var var, 4 var bende. Var var. Var hele var var.
Al al baba al.
Hadi gel. Alan nere? Alana gitmemiz lazım. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yuhum geldi. Mintler hala havada ya. Ay oğlum.
Aa kar 98 var amca.
Gel. Ay MK'yı bırakacağız şimdi. Yapacak bir şey yok. O 220 mermi ne lan? 3 geç buradan. Burada ne var? Burada bir şey yok. Aç bakalım ne var orada. M4 çıktı mı çıkmadı. Oğlum alanı sürekli
Mint'in birini vurdular.
ses çoğaldı. Bir tane kilimiz var ya. Chico. Baba nasıl gideceğiz lan biz? Şöyle yavaştan aşağı doğru süzülüyorum.
Ben anlamadım ki. Falan niye böyle bir şey oldu ki?
Sende de varmış. Oo burayı açmışlar. Oo buraya gelmişler.
Nasıl oluyor bu? Nasıl kullanılıyor ya? Ben anlamadım bunu. Şimdi bir kere attık, fırladık ve çıkıyoruz.
Ha, bir kere atıyorsun. Bir defa daha basıyorsun. Yok çık değil.
Ha, tamam.
Çık değil çık değil. Bir daha fırlat var orada normalde.
Tamam.
Bak beni izle beni. Bak. Attım.
Gördüm gördüm.
Bak. Sonra bir de attım. Buna bastım. Bir de buraya çektirdim kendimi. Adam burada mı lan?
Marked a location.
<laughs> O arada adam gördü.
Adamın üzerine doğru gidiyorduk mal gibi ya. Galiba gördüm gibi ama görmemiş de olabilirim. Bak burası çok ara.
Aynen. Abi biz arkadan bakayım. Arkadan gelme ihtimali de çok yüksek amca adamın. Çünkü baksana
Adam burada vallahi.
Marked a location.
daha şeyi açmamışlar daha.
Salladım da. Allah be oğlum.
O 1 2 2 kişiler.
Bir tane yedi.
Of 7. Başkaları da sıkıyor oraya.
Ötekini baydım. Ötekini baydım.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sen mi sıkıyorsun? Çok iyisin. Fofoyu çektiler.
Evet.
Bir tane de sarı mumya var. Şuralarda bir.
Marked a location.
Ay nasıl kaçtı lan o?
Nerede baba, bir info atıver lan.
Aynen attığın ağacın arkasında.
Ha, benim attığım mı?
Hmm, şurada.
Düşman görüldü.
Gördün mü? Bak bayağı yedi amca.
Sen mi sıktın ona?
Hmm. Vatoz geldi. Vatoz geldi. Amca vatoz geldi evlerde. Evlerde bak gidiyor. Hiç sıkma. Vatozu gördün değil mi amca? Bak şurada.
Düşman görüldü.
Yok la, görmedim. O arkadan biri sıkıyor.
Aa bak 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 senin de sağında bak. Gel bak geldi geldi geldi. Evlerin oraya geldi şurada.
Düşman görüldü.
Baba kaç kaç, adamlar tehlikeli diyorum. O bu taraftaki kaçtı ya.
Marked a location.
Sen neredesin? Oradasın. Sancak hoş geldin.
Oğlum çık şuradan yani.
O beni görmüş lan o.
Son anda yırttım amca.
Evin üstünde ağacı şu evde.
Son anda yırttım da.
Marked a location.
Oo, bir de burada. Oğlum bak. O arkada da var. Arkadaki sıkıyor. Arkadaki sıkıyor. Aa! Ya babanın dürttü. Şimdi
Oraya o vatoz da geldi işte. O vatoz da geldi işte. Yapma be.
nereden oğlum bana?
Amca dur buraları bir sisleteyim de bari gel.
Baba sana gelemem bak. Biri burada.
Marked a location.
Biri şurada.
Marked a location.
Bir de burada arkamda bir yerde biri var. <laughs> Sizin Allah cezanızı vermesin. Bu nasıl oyun lan? Devam ki. Kim izliyor? 5 kişi diyor. Sancak varmış sancak. Thank you kankası. Saçların benim omzumda. Bak sen.